Abi ben bilmiyorum. Göremedim nasıl böyle bir şey yaptı. Gerçekten bilmiyorum, ben anlamıyorum.
Dila beni çileden çıkartma. O herifle olan ilişkini anlat bana.
Abi Yılmaz benim sevgilim.
Ne? Sen Hakan'la birlikteyken sevgilin mi vardı bir de senin? Sana gerçekten inanamıyorum Dila.
Abi Hakan'la biz...
Beni o Yılmaz denen herife götürüyorsun Dila.
Abi ne olur.
Beni o Yılmaz denen herife götürüyorsun, yürü.
Abi ne olur.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.